Bunlar düşmüyor ya bir türlü. Şimdi kızgın at olacağım. Kızgın at bak şimdi. Aha bir tanesi düşüyor galiba. <laughs> Bir tanesini düşürdük, dur. Bir tanesini düşürdük, gel. Hadi çabuk. Çabuk at gidiyor, hadi çabuk. Çabuk. Ablana sarıl, ablana sarıl.
Bana değil abi, bana. Şöyle işte. Süper
<laughs>
Nene.
At yoruldu.
Duyamadım baba.
Yoruldu, yoruldu. Düşerseniz de almam siz ona göre. Tik tik.
Hadi. Ma.
At bayıldı.
Ha, da da bakma.
Tamam hadi kalkıyor, at kalkıyor hadi.
Hoppa. Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, on.
Burada bir köpek var. Hav hav hav.
Anne dedi mandili deniyor. Anne dedi şapkamı.
Burada bir köpek var. Hav hav. Hav hav. Oh.